C M S Gaming T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben teknik direktörünüz ve aynı zamanda da maç içi spikeriniz Can Murat Söner. Efendim yepyeni sezonda, yepyeni serinin yepyeni sezonunda Championship'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonun ikinci bölümündeyiz. Evet, transfer sezonu devam ediyor. Harika geleceğe dönük transferler yaptık. Arda Güler'i getirdik ve nicelerini getirdik. Sistemde bir değişikliğe gittik çünkü sezona iyi bir giriş yapamadık. Daha doğrusu istediğimiz, beklediğimiz bir giriş olmadı Championship'e. E F L League One'ın şampiyon olarak Bolton Wanderers'la tek hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne tekrar oynamak, tekrar o eski günlerine döndürüp Premier Lig'e çıkmak. Evet efendim, E F L League One'da e, harika başarıların ardından orada Lig Kupası'nda da Blackburn'u e, geçtik bu arada. Onu da hatırlatalım sizlere. Şöyle bir takvime gidip bir önceki bölümün özetini göstereceğim. Swansea'ya kaybettik üç iki. Blackburn Rovers'ı üç iki ile geçtik. Luton Town'ı bir bir beraberlik. E, maalesef ligde sadece bir galibiyet. O da e, Middlesbrough karşısında Swansea'ya kaybettik. Luton Town deplasmanından çıkamadık. Şimdi ise Hull City ile oynayacağız. Acun Ilıcalı'nın Hull City'siyle. Onların da yatırım yaptığını görüyorum ligde. Seçkin zorlukta oynuyoruz hatırlarsanız. E, üçlü sisteme geri döndük. Üçlü sistemde oynayacağız. E, Dortmund'dan kiraladığımız Moukoko'dan beklentimiz büyük ama beklentileri karşılayamaması halinde ne olacak efendim? Geçen sezonun kahramanı Amadou Bakayoko'yu o bölgede izleyeceğiz. Evet, şimdi oyun ayarlarında şöyle bir gidelim. altı dakika seçkin zorlukta oynuyoruz. Oyuncu temelli zorluk açık. Yaz günü oynanacak ve güzel bir karşılaşma olmasını diliyorum bugün. Kontra atak oynayan, savunmaya gömülü bir takımla oynayacağız. O yüzden top kaybından sonra pres yapmayacağız. Çok geniş olmayacağız. Çok önde olmayacağız. Normal dengeli bir oyun. Topa hakim olmaya çalışacağımız bir oyun diyorum. Ve Macron'a bağlıyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. İkinci bölüm başlıyor efendim. Buyursunlar. Evet, Macron'a hoş geldiniz.
Our visitors, Hull City and your Bolton Wanderers.
Ben aynı zamanda da maç içi spikeri Can Murat Soner olarak bu maçın sunumunda size yardımcı olacağım. Championship tüm hızıyla devam ediyor. FIFA'nın bize sunmuş olduğu en yüksek zorluk seviyesinde ve en gerçekçi futbol deneyimini sizlere bu ekranlarda yaşatmaya gayret ediyorum. Nottingham Forest, evet, Premier Lig'den düştü ve çıkmaya çok yakın tekrar. Müthiş bir başlangıç yaptılar. dört maçta dört galibiyet. Bu bizim dördüncü karşılaşmamız ve artık galibiyet alması lazım Bolton Wanderers'ın.
Oldukça fazla Türk futbolcunun da olduğu, Doğukan Serik'in, Ozan'ın ve Arda'nın olduğu karşılaşma başladı Macron'la. Afif Ekrem, Alioski. Bu arada Moukoko'nun koşusu var, oraya görürse etkili olur. Masanovic Moukoko ikilisi. Moukoko çok süratli. Moukoko çekti, orta geldi arka direğe. Arda Güler yarım voley. İstediği gibi vuramadı Arda. Önü tamamen kapalıydı. Şimdi derinlemesine Michel Seri gördü. Michel Seri. İyi pas çıkardı. Estübyon içeride Williams. Soldan sokuluyor. Çok tehlikeli isim Williams yerden çıkar. Can Michel Seri. Şut mesafesine Michel Seri. Kaleci. Amir. Heyecanlı, hiç beklemiyordu bu şutu. Afif Ekrem. Yerden Cicaldau. İyi paslaştılar bu arada. Arda dikine koşuları sever Arda. Şimdi Afif'in önüne çok şık var Afif. Alexis Vega şut mesafesi Vega Vargas. Alexis Vega. Olmadı Rodriguez. Rodriguez karşısında Traore var. Çok rahat geçti Meksika'da. Rodriguez bir vücut hareketi daha. Rodriguez topu iyi sakladı. Şimdi orta pozisyonu orta geldi. Kavis'te iyi indirdi Moukoko. Arda vurdu ve gol. Arda Güler Macron'u ayağa kaldırdı. Dakika on dört. Gollerine ve asistlerine devam ediyor genç yıldızımız. Moukoko'dan müthiş servis bakın. Böyle kaldırdı Moukoko. Arda yerden çok düzgün vurdu Vargas'ı. Böyle mağlup etti ve Macron'u böyle selamlıyor. Afif Ekrem Arda. Yerden iyi pas. Alexander Cicaldau. En soldaki Alioski'ye nefis gönderdi. Alioski ortada Rodriguez boş. Rodriguez'in şutları var orada. Rodriguez! Carlos Rodriguez! O meşhur sevincini yapıyor Macron'da. Arka arkaya goller Bolton'dan, nefis goller. Harika bitirdi bakın. Ayak içini muazzam kullanıyor Meksikalı. Carlos Rodriguez üçüncü ligden kaldığı yerden devam ediyor Can Murat Hoca görüntüde. Traore bir anda sokuldu. Traore, Cesar Montes karşısında Traore! Traore! Hemen cevap geldi. Bir anda harika bir verkaç orada. Savunma oyuncuları oyundan düştü. Traore affetmedi. Hull City o şöleni tekrar farkı bire indirerek normal seviyeye getirdi Macron'la. Aynen. Cicaldau iyi kaldırdı. Hafif Ekrem çekti. Hafif. Hafif birebirleri çok etkili bir isim. Hafif nefis geçti rakibin, hafif orta pozisyonu orta geldi. Alexis Vega Vargas. Küçük adam yükseldi vurdu ama Vargas'ı geçemedi.
Arda kullanacak korneri. Dakika otuz dokuz, orta geldi Öndre. Bir kafa gol. Cesar Montes farkı tekrar ikiye çıkardı Macron'da Bolton Wanderers. Hull City Traore'nin ayağından golü bulup oyunu dengelemişken on numara çıktı. Harika ortaladı bu kez asiste. Takımına böyle katkı veriyor bakın. Montes. Vega, Alioski'nin koşusu var. Orayı görürse gördü. Mokoko içeride, ona pas gelir mi? Geldi. Mokoko yükseldi. Olmadı. Bu arada tekrar kontrol. Alexis Vega çekti. Rodriguez. İyi pas çıkardı. Aman çok tehlikeli orada. Şut. Müthiş gol. Alexandre Cicaldo. Orta sahadan Vargas avlıyor. Müthiş gollerle Bolton Wanderers. Bakın harika bir şut yine. Mermi gibi. Ayak içiyle ama bir ölü yaprak vuruşu tarzında. Rumen oyuncu da burada kendini buldu gerçekten. dört bir önde Bolton. Araya girme çabası sonuç yok. Traore etkili geliyor şimdi. Traore soldan Doğukan'ın bindirmesi var. Doğukan Sinik sol çaprazda karşı karşıya, yerden pas olmadı. Cesar Montes şimdi Ayına. Karşı atak izleyeceğiz. Çok tehlikeli bir pozisyon sona erdi. Hafif Kaldı çıktı bu arada, büyük hata geldi Montes.
Ekrem.
Afonoyan, Vega önünde iyi pas çıkardı Alexis Vega. Çok tehlikeli isim Vega soldan Alioski. Vargas ama başaramıyor. Aynen müthiş kaldırdı. Hafif alkış aldı bu top. Hafif Ekrem bir çalım denedi yerde. Doğukan Sinik. Orada çok sert girdi rakibine. Hakem geldi, sarıyı gösterecek, evet. Sarı kart Doğukan Sinik. Hafif Ekrem topun gerisinde. Dakika yetmiş iki. Hafif. Orta geldi penaltı noktasında. Mokoko, kaleci Vargas. Mokoko. Kafa güzel bu arada.
That's Andy Topham. Can you please return to your vehicle immediately?
İyi pas çıkardı Ejan Alioski.
Thank you.
Vega, Bakayoko. İyi pas Afonoyan sağdan hafif bir bindirmesi var. Afonoyan çekti. İyi pas çıkardı Rodriguez. Harika paslaşıyorlar orada John Walsh, Rodriguez. Soldan Alioski. Alioski orta. Bakayoko. Vargas. Nefis oynuyor gerçekten. Dört gol gördü o alanında ama. Bir o kadarını da kurtardı bakın. Bakayoko vurdu Vargas.
Hafif yakına kullandı Alexis Vega. Vega bir çalım. Hafif iyi şutları var orada. Hafif Ekrem! Hafif Ekrem! Hafif Ekrem! Nefis oyununu müthiş bir golle süsledi. Macron ayakta bakın. Muazzam bir ayak içi. Afif Ekrem beş bir oldu. Hull City'nin hiçbir umudu kalmadı maça dair. Gerçekten müthiş bir Bolton var sahada. Alvarado. Eşyan Alioski. Yine Rodriguez'in indirmesi var bu arada Rodriguez. Sokuldu dikine dikine iyi pas. Alexis Vega. Vargas. Altıncı gol kaçtı. Doğukan. Doğukan çok şık hareket. İyi pas Ozan. Ozan Santos'un müdahalesine rağmen devam ediyor. Ataki çıkar Doğukan Siliker'den pas. Müdahalede geciktiler. Ozan karşı karşıya Ozan Tufan. beş iki oldu. Ozan Hull City tribünlerine koştu ama fark üç. Bakın böyle bitirdi. Alioski önünde koşu var mı diye bakıyorum. Alioski şimdi arka direğe doğru bakabilir. İyi orta Panayan indirdi. Hamadou Bakayoko kaleci Vargas. Çok net golü önledi. Estübyan.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Doğukan. Estübyan Santos mücadelesi. Bu arada derinlemesine bir pas, iyi pas. Traore karşı karşıya Traore. Çerçeveyi gördü, dibine girdi. Traore. Traore. Hull City son beş dakikada golleri buldu ama müthiş maçta skor değişmeyecek. Bertrand Traore müthiş oynuyor gerçekten bakın. Böyle sokuldu, Santos düştü oyundan. Böyle girdi topun dibine. dört dakika uzatma var. Rafif Ekrem bir çalım. Nefis oynuyor bugün George Walsh. Kaldırdığı yerde kimse yok takım arkadaşından ve doksan dakika sona erdi. Gerçekten müthiş bir mücadele izledik. İki hoca birbirini tebrik ediyor. Ama Bolton kazanan taraf. Vargas'ın da inanılmaz kurtarışlar yaptığını söylemekte fayda var. Evet. Evet, Bournemouth maçıyla devam edeceğiz. Kaldığımız yerden hemen puan durumuna gidiyorum. altıncı sıraya yükseldik. Galibiyet tabii ki de hedefimiz ama yedi puanlı Bournemouth gerçekten iyi bir takım. Onlar da Premier Lig'den düştüler ve yükselmekte e, amaçlanan bir takım Bournemouth. Transfer sezonu devam ediyor arkadaşlar. Şöyle mali durumu göstereyim. sekiz milyonluk bir bütçemiz var. Doğru standartta bir transfer gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet. Solanke, Traveler biraz daha etkili bir takım. Tabii ki de kendi evinde oynuyor. Bugün ne yapacağız? Geride kalarak oynayacağız arkadaşlar. Ee, çok fazla açılmayacağız.
Biraz daha geride oynayacağımız bir karşılaşma olacak. Aynı sistemi, disiplini koruduğumuz takdirde bu maçtan da galip gelme şansımız var. Rakip gerçekten zor bir rakip. yedi puanları var. yedi puanı aldırmamak gerek. altı dakika seçkin zorlukta oynuyoruz. Oyuncu temelli zorluk açık ve eğer hazırsanız sizlerse efendim Vitality Stadyum'a bağlanıyoruz. Bournemouth deplasmanındayız, buyursunlar.
Welcome to the Vitality Stadium.
Evet.
As a team walks out, will you please welcome our visitors, Bolton Wanderers, and your
Tribünler maçı hazır. Championship gerçekten Premier Lig havasında harika bir sezon oynanıyor. Gerçekten harika bir sezon.
Here's the Bournemouth lineup.
Bakalım
Number two, Ryan Fredericks.
bunun sonu nereye varacak, hepimiz bekliyoruz.
Number twenty-six, Chris Mepham.
Heyecanla.
Number four, Lewis.
Maça ev sahibi Bournemouth başladı. Dembele. İyi pas Solanke. Solanke bu arada nefis geçti. Arabası güzel. Brooks karşı karşıya harika çıkardı Ahmet Hamit. Trevi indirdi. Tekrar Brooks Montes. Harika pozisyon. Kaçtı Alioski. Alexis Vega karşı atak başladı. Alioski'nin koşusu var solda, gördü orayı. Peşen Alioski çok şık kontrol. Alioski orta pozisyonunda. Orta geldi. Mokoko yükseldi, olmadı. Arda iyi indirdi yerden. İyi pas bu arada. Tekrar Alioski'nin indirmesi var. Alioski arkaya orta savunma. Baskı iyice arttı bu arada. Tekrar indirilen top Mokoko indirdi. Uzaktan bir şut kaleci Neto. Bournemouth kaleye doğru yaklaşıyor yavaş yavaş. Orada boşluklar var. Derinlemesine pas, bayrak kalkmadı bu arada. Crooks direkte patladı, mutlak gol. Bir kafada olmadı. Offside beklentisi vardı. Aynen şimdi. Oyunu açacak. Açtı Alvarado. Yine boşluk var. Alioski. Rodriguez yerden pasları iyi bu arada Mokoko'nun önüne. Mokoko kaleci çıkardı. Çok iyi kapattı önünü. Bu arada yerden pasla hata var. Rodriguez sağda hafif var. Hafif Ekrem içeri baktı. Arka direğe Mokoko yükseldi. Harika bir gol. Mokoko. bir sıfır önde Bolton Wanderers ama gerçekten muazzam bir son vuruş. Hafif böyle kesti bakın. Mokoko uzak direğe. Golcü yavaş yavaş ısınıyor İngiltere. Bournemouth taraftarı ayakta bu bölümde. Train'i. İyi pas. İyi çıkardı bu arada Solanke. Montes'e müthiş bir vücut çalımı. Arkadan geldi bir bindirme şut dışarıya.
Süzüle süzüle gitti ve ilk yarı sona erdi. Bournemouth etkili geldi. Hemen yerini aldı Montes. Bu arada müdahaleler gecikti. Bir türlü müdahale gelmedi. Sol açmayı bildiler. Ayna kapatma çabasında. Dembele. Dembele ayna karşısında Nijeryalı. Dembele geri döndü. Bindirme var. İyi pas yerden bir pas daha gol pozisyonu. Bayrak kalktı. Arasından geçmeye çalıştı. Olmadı. Senesi. Uzaklaştırdığı yerde Alexandru Cicaldau var. Dokundu. Dempsey. Vega. Mokoko. Dönüp verirse verdi. Arda Güler direkt. Kaleci son anda uzaklaşacak bu top. Dembele. İyi pas gelmedi. Ayna. Dempsey tek paslar. Bu arada Ayna. Bakayoko. Amadou Bakayoko nefis pas. Ayna'ya gidiyor Mokoko. Mokoko nefis kaldırdı. Ayna üstüne doğru kaldırma çabası, müdahale müthiş. Fişi çekebilirdi orada. Alvarado ama sonuç çıkmadı. Sonuç gelmedi ama Johnston kademede. Alvarado. Alvarado nefis çalım. Alvarado çok süratli bir isim Alvarado. Yerde pası. Gol pozisyonu bomboş. Gol. seksen altıda gençleriyle çıkıyor sahneye George Walsh. iki sıfır önde Bolton Wanderers. Müthiş bir sevinç var. Çok ihtiyaçları vardı bu deplasman galibiyetine. İyi de oynadılar ama gerçekten son dakikalar nefes kesti bakın. Böyle bitirdi Mokoko, bir gol bir asistle yıldızlaşıyor bugün. Tekrar başladı, sessizlik var Vitality Stadyum'da. Dembele. Trevier bir anda süratlendi, Johnston karşısındaydı. Yavaş kaldı Johnston, yerden çıkardı. Santos kapattı. Santos kapattı. Solanke çok yaklaştı golü ama müthiş bir müdahale geldi. Şimdi Leon Cook kullanacak korneri. Cook penaltı noktasına doğru kafa arkaya sekti. Montes uzaklaştırdı ama Dembele var toplayan. Dembele yerden iyi pas Solanke'ye, sırtı dönük geri verdi. Brooks yerden müthiş şut kaleci. Abdülaziz Ayna uzaklaştırma çabası ve doksan dakika sona erdi müthiş mücadelede. Tribünler çok sessiz. Az sayıda Bolton taraftarı galibiyeti kutluyor gerçekten Bournemouth. Mutlak galibiyet gözüyle baktıkları karşılaşmada ezici de bir üstünlükleri var ama rakibine diş geçiremedi. Evet efendim, gerçekten müthiş bir maç oluyor. Şimdi kupada Carabao Cup'ta Brentford'la oynayacağız. Ee, kadroyu yedeğe alıp bu karşılaşmaya geçeceğim. Ee, onun için bu kısmı geçeceğim arkadaşlar.
Evet, yedeklerle, yani kısmi yedeklerle çıktığımız karşılaşmayı üç iki ile geçtik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alioski de maçın adamı olmuş bu arada. Gerçekten zor bir maç olmuş. Her iki takım adına da Bradford bu şekilde geçmiş olduk. Carabao Cup önemli bizim için ama arada bu tip maçları simüle edeceğim de olacak arkadaşlar. Şimdi rakip Peterborough. Ee, tanıdık bir takım. Tanıdık bir yüz. Şöyle haftalık programa gideceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Peterborough maçına geçmeden önce. Bu arada Rodriguez'e yirmi dokuz milyonluk bir teklif var Meksikalı'ya. Tabii ki de bilmiyorum verelim mi? otuz yediye kadar da çıkıyor Rayo Vallecano. Ee, bilmiyorum ne olacak ama ben bir otuz yediyi deneyeceğim arkadaşlar. Ama satmaya da pek gönlüm de razı değil. Şöyle otuz sekiz dokuz yüz bence vermeyecekler ama. Oh, ilginç, çok ilginç. Rodriguez her an takımdan ayrılabilir ama çok büyük bir bonservis e, elde edebiliriz bu noktada. Peterborough United'la oynayacağız. Peterborough United'la oynayacağız. Maç öncesi iki puanları var. Kolay bir maç değil ama zor bir maç da olmayacak. Galip gelmemiz durumunda artık istediğimiz yere oynamak için ee, şansımız var. Nottingham Forest'te karşılaşmada puan kaybetmiş. Şimdi bakın bu karşılaşmada artık ne yapacağız? Bunu tabii genele yayacağım. Artık beşli oynayacağız. Hızlı, yani daha hızlı kontratakla hareket edeceğiz. Hafif Ekrem atağa katılıp bindirecek. Hafif Ekrem'i deneyeceğim orada. Aslında Ayna çok daha iyi. Şimdi Ayna'yı yedeğe koyacağım. Hafif'i bu maçlık deneyeceğim o bölgede. Bakalım nasıl bir variyet gösterecek. E, top kaybından sonra pres biraz daha geniş oynayacağız. Şu şekilde. Bakalım Macron'da rakibimiz Peterborough. Şöyle ayarlara da gidelim. Seçkin zorluk altı dakikada oynuyoruz. Hava kapalı şekilde oynayacağız. Macron'a bağlanıyoruz efendim. Rakip Peterborough buyursunlar.
Make some noise as we welcome our visitors, Peterborough United, and your Bolton Wanderers.
Evet, tribünler hareketli. Peterborough United'la oynayacak. Gerçekten dolu dizgin gidiyor ligde. Çıkışı başlattı ikinci bölüm itibariyle müthiş bir bölüm oluyor gerçekten arkadaşlar. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Macron'da Bolton Wanderers başladı. Alioski. Makoko. Alexis Vega'nın koşusu var. Nefis pas. Alexis Vega. Alexis Vega. Müthiş bir gol. Hemen maçın başı bakın Makoko. Böyle kaldırdı, muazzam bitirdi Meksikalı. Alexis Vega.
Uzun. Kafa savunmadan Afif Ekrem alkış aldı bu kafa Arda Güler. Sert müdahale geçmedi. Arda şöyle bir baktı arkadaşlar. Arda savunma arkasına Vega'yı düşündü ama olmadı. Karşı atak devam edecek. Nefis bir arabası bu arada John sol çaprazda savunma düştü. Amir Abdülazet. Harika çıkardı İranlı. Zenga kullanacak korneri, Middlesbrough etkili geldi. Thompson çıkaldı. Orada kalabalıklaştı. Çıkaldı. O müdahale yapamadı Randall. Alvarado. Alvarado çok büyük hata. Hafife geçiremedi. Alvarado oyundan düştü. Randall çekti topu. Pas düşündü. Oldu. Ceza sahası dışı. Şut. Ahmet Zade. Rahat kontrol etti. Alioski. İyi pas Alvarado'ya. Alvarado. Destek bekliyor. Şimdi destek Arda'dan. Arda Güler. Oyunu nefis açtı. Harika bir pas. Ayşen Alioski. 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 Son çizgi orta geldi. Mokoko yükseldi olmadı. Arda'dan yine müthiş pas. Vega'nın koşusu var. Harika pas. Vega kurtaramadı. Müthiş bir müdahale daha geldi Knight. Harika bir mücadele izliyoruz. Thompson. Derinlemesine iyi pas. Montes koşuyor. Montes birinci müdahaleye başarısız. Clark Harris sağda sokuluyor. Montes. Penaltı beklentisi müdahale. Topa diyor hakem. Rodriguez. Ejan Alioski. Bir pas çıkardı bu arada. Vega çok süratli bir isim. Vega. Alexis Vega. Alexis Vega. Harika. Muhteşem. Enfes bir gol Macron'da. Takımının ve kendinin ikinci golünü attı Meksikalı, bakın gol çizgisi teknolojisi. Kaleci uzanamadı. Top dışarı çıkacak gibi görünse de muazzam bir ivmeyle aşağı doğru indi. Harika bir son vuruş. Alexis Vega'dan ve iki sıfır önde Bolton ilk yarının son dakikasında.
The referee has indicated there will be a minimum of one minute.
Poco. İyi paslaştılar bu arada savunma arkasında Jones. Harika pas, gol pozisyonu bomboş. Bomboş ve gol. Peterborough United farkı bire indirdi Macron'da. Hiç beklenmedik bir dakika. Clark Harris. Bakın bu pas, bu ara pası harika gerçekten. on yedi numara böyle bıraktı. Kaleci Amir yapacak bir şey yok. Değişiklik de var.
Peterborough United goal, the scorer, number nine, Johnson Clark Harris.
Şimdi başladı maç. Afif Ekrem. Arda. Arda. Arda bir çalım Arda. Savunma arkasında iyi pas. Mokoko çıktı. Harika Vega. Hat-trick şansı Vega.
Alexis Vega. üç bir tekrar önde. Farkı ikiye çıkardı Bolton Wanderers. Moukoko yine servis. Harika bitirdi Rodriguez. Meksikalı. Alexander Cicaldau. Harika gördü aradan Rodriguez, Vega. Moukoko'nun koşusu var. Nefis pas. Moukoko karşı karşıya. Moukoko. Çok soğukkanlı dört bir. Youssoufa Moukoko. Hat-trick yaptırdı Vega'ya. Ve şimdi de bakın burada da Vega onu gördü. Moukoko böyle girdi. Çok sakin, çok usta işi bir son vuruş. O da kendini bulmaya başladı Youssoufa Moukoko.
Bolton Wanderers goal, number nine, Youssoufa Moukoko.
Taraftar ayakta Poku. Ayna. Montes çok şık çıktılar. Arda Güler şık kontrol. Moukoko önündeydi, ona pas kaldırdı. Bayrak kalkmadı. Youssoufa Moukoko bir çalım attı. Youssoufa Moukoko çerçeveyi görürse oradan iyi vurur. Moukoko kaleci çıkardı Vega. Dönen top. Vega çekti topu. Yerden Rodriguez topukla çıkardı. Cicaldau beş oldu. Harika bir futbol Bolton'dan. Üçüncü ligden onlarla birlikte playoff'la çıkan Peterborough'un pek şansı yok Macron'da. Burası da maç sonu yapacağız artık. Golü izledikten sonra bakın. Böyle bitirdi. Evet, değişiklikleri yapmamış bu arada. beş birlik bir galibiyet. Hull City'de Birmingham City deplasmanında üç bir galip gelmiş. Ligde zirveye doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş yerimizi alacağız. Çok yatırımı var bu takımı. Bakın Nottingham Forest. Ee, iki puan üstümüzde sadece, avaraj olarak eşit gidiyoruz Nottingham Forest'te. Transfer sezonunun son dönemi arkadaşlar. Ee, bu yüzden burayı bölüm sonu yapacağım. Rodriguez'e veda var. Evet, gerçekten büyük bir sezon geçirdi geçen sezon bizle. E F L League One'dan Championship'e şampiyon olarak çıkmamızda ve kupadaki müthiş performansıyla e, Carabao Cup'ı kaldırmamızın en önemli sebeplerinden biri. Takıma veda etti. Gerçekten çok önemli bir isimdi. Önemli bir veda. Ama yeri doldurulacaktır. Hiç merak etmeyin. Çok doğru bir transferle yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz efendim. Carlos Rodriguez otuz sekiz nokta dokuza Real Vallecano'ya transferi gerçekleşti. A aldık tabi. Normal A almamız bundan. Şimdi şöyle bir gidiyorum ofise, bakın. Mali duruma gittiğim zaman göreceksiniz ki kırk üç milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bunu orta sahaya yapacağız. Burası bölüm sonu arkadaşlar. yedi numaralı Rodriguez görüntüde. Ee, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın diyorum.